Maalesef Mustafa İslamoğlu hedef gösterildi. Siyaseten tamamen karşısındayım. Suriye, İran hala aynı görüşteyse. Görüşmediğim için bilmiyorum. Ama itikaden, imani olarak söylediklerinin açık pencere bırakayım yüzde doksan dokuzunda yanındayım. Biraz sonra bir daha tekrar edeceğim bunu. Videosunu da seyrettireceğiz. Her ikisinin de videosunu izleyeceğiz. Net olarak bilinsin. Muvahhidler Allah'a hiç kimseyi ortak koşmadan yürüyenler yalnız değildir. Bugün ben çıkarım, yarın öbürsü çıkar, çıkar Kenan. Çıkacaksın. Savunacaksın. Karşındaki iftiralara saldırırken ben kenara çıkıp beklerim. Benim mevzumda biliyorsun alttan aldım. Büyüğümdür Cübbeli Ahmet dedim. Ama şimdi hedef gösterdi. Durumu bir de ben buradan kendi vazifemi kısaca yapayım.
Evet.
Ee, göstereyim kim haklı. Yarın birisi eğer Cübbeli Ahmet'e eğer iftira ederse, var mesela Mustafa İslamoğlu'na katılmadığım bir lafı var. Muhammed eşittir Allah diyor İsmail Ağa'dan bir hoca. Öldü. Bilmiyorum ölmeden önce mi sonra öldürüldü. Ondan önce mi sonra mı yüzüne niye tükürmüyorsunuz diyor. Yok hayır. Orada mesela Mustafa İslamoğlu'na ayrı düşüyorum ben. Niye yüzüne tükürürsün ki? Kalkarsın dersin ki hayır. Muhammed eşittir Allah demek şirktir hoca. Bunu diyemezsin diyeceksin. Cübbeli Ahmet'in cemaati de bunu söyleyecek. Mustafa İslamoğlu'nun derslerinde kaç defa böyle şeyler oldu. Ben on sene gittim, on sene. Yanlış bir şey önünde hoca demiştir, kalkmıştır, söylenmiştir. Sahabenin zamanında biliyorsun söylendi bu.